Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Bu videomuzda iki büyük ismin baş rollerini paylaştığı Kemal Sunal ve Fatma Girik filmi olan bin dokuz yüz seksen yedi yılında gösterime giren Japon İşi filminin çekildiği yerleri göreceğiz.
Hep rüyasını görüyorum. Bir gün sahiden senin için kendimi kaldırıp damdan aşağı atacağım. Böyle konuşma. Sana alıştım ben. Hadi evimize gidelim.
Sen güya insansın. Ama dünyanın en iyi, en şirin erkeğini tanıyamamışsın. Onun sevgisini anlayamamışsın.
Bilim kurgu, komedi ve dram kategorilerinde yer alan Japon İşi filminin yönetmeni Kartal Tibet olup senaryosu Erdoğan Tünaş'a aittir. Filmde Kemal Sunal ve Fatma Girik ile birlikte Sümer Tilmaç, Asuman Arsan, Reha Yurdakul, Necdet Yakın yer almıştır. Şimdi hep birlikte çekim yerlerini görelim. Levent Manolyalı sokaktayız. Filmde Fatma Girik'in yani Başak'ın evi işte bu evdir. Filmde görmüş olduğumuz sahnelerde pek bir detay görmesek de kapının yanındaki iki küçük pencere günümüzde de yerinde duruyor. Yine Manolyalı sokaktayız. Başak'ın evinin biraz ilerisindeyiz. Mafya babası Dilaver'in adamları Başak'ı zorla arabaya bindirdikten sonra arabada götürülürken gördüğümüz yer işte burasıdır. O sahne sırasında şuradaki görmüş olduğumuz taştan garaj kapısını ve arkadaki ağacı görmekteyiz.
Beşiktaş Asariye Caddesi'ndeyiz. Filmde evlendirme memurluğu olarak görmüş olduğumuz yer aslında burasıdır ama o yapıdan artık eser kalmamış. Yerine yeni bina yapılmış. Dilaver Başak'ı, daha doğrusu robot Başak'la evlenmek için işte burada o zamanlarda bulunan evlendirme memurluğuna gelirler. O sahne sırasında görmüş olduğumuz sadece şu arkadaki bina ve binanın yanındaki o soba borusu deliğini de filmde de görüyoruz. Ayrıca Kibar Feyzo filminin bir sahnesinde de burayı görürüz. Feyzo İstanbul'a çalışmak için geldiği sırada evlenen iki çifti işte burada görür. Yine o filmde de burada nikah memurluğunun olduğunu görmekteyiz. Beşiktaş Çatlak Çeşme sokaktayız. Filmde Veysel'in evi olarak görmüş olduğumuz ev işte bu evdir. Sokakta pek bir değişiklik yok. Veysel Başak'la birlikte evden çıktıkları sırada arkada Çatlak Çeşme Camisi'nin minaresini görürüz. Evin hemen yanındaki ahşap bina ve diğer yanındaki binayı da görürüz. Tabii bu diğer tarafındaki binada restore çalışmaları yapılmış.
Gazinocular Kralı Patron Tahir, Başak'ı Veysel'in kaçırdığını düşünür. Veysel'in evine polis baskını yaptırır. O sırada sokağı işte buradan görmekteyiz. Polis arabalarının durduğu yer işte burasıdır. Bu mahalle birçok filme ev sahipliği yapmıştır. Yine bu mahallede Garip filmi ve Postacı filmi nerede çekildi videoları çekmiştik. İzlemeyenler kanalımızdan izleyebilirler. Cihangir'de Güneşli Sokak'tayız. Yeni ismi Kemal Sunal Sokak. Japon'un gaspçılar tarafından gaspa uğradığı yer işte burasıdır. Veysel de Japon'u işte bu sokakta bulur. O sırada görmüş olduğumuz yapıları günümüzde de görmek mümkün. Bu sokak sizlere hiç yabancı gelmeyecektir. Sokağın hemen alt tarafta görmüş olduğumuz binada Çöpçüler Kralı filmi çekilmiştir. Sokağın başında ise Kapıcılar Kralı filmi çekilmiştir. Her iki videoyu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Şimdi farklı bir mekana doğru yol alalım.
Can Kurtaran'dayız. Filmdeki kahvehane sahneleri bir zamanlar burada bulunan Erol Taş'ın kahvehanesinde çekilmiştir. Geçtiğimiz yıllara kadar faaliyet gösteren mekan artık sessizliğin sesini dinlemekte. O sahne sırasında arkada görmüş olduğumuz yapıları günümüzde de görebiliyoruz. Yine Can Kurtaran'dayız. Veysel ile Başak'ın, daha doğrusu robot olan Başak'ı kol kola yürüdükleri sokak işte bu sokaktır. Yine o sırada bu yapıları görürüz. Filmin ilk saniyelerinde Veysel'in rüyasında kendisini attığı ve filmin finalinde robot Başak'ın intihar ettiği yer Ataköy'dedir. Oradaki binalar birbirinin ikizi olduğu için hangi bina olduğunu saptayamadım. Ancak tahmin ettiğim bir binayı sizlere göstermek istiyorum. Çekim açılarına baktığımız zaman binanın köşede yer aldığını görmekteyiz. Filmde hapishane kapısını gördüğümüz yer Sultanahmet'te Darphane-i Amire, yani eski darphane binasının kapısıdır. Vakit sıkıntısından dolayı daha önceden orada yaptığım çekimleri sizlerle paylaşacağım.
Filmde gazinoda şarkı söyleyen Başak yani Fatma Girik'in şarkılarını seslendiren isim Fatma Girik'in kendisidir. Kendisine ait plaklar da bulunmakta.
Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse dert senden gelsin.
Filmin yönetmeni Kartal Tibet'i kasetçi olarak görmekteyiz.
Yanlış kaset verdi. Billur ses yerine tatlı ses.
Filmde kullanılan otuz dört Y K yüz yirmi bir plakalı kırmızı aracı Tokatçı ve Sosyete Şaban filmlerinde de görmekteyiz. Aracın sağ dikiz aynasının niçin olmadığını anlamış değilim. Diğer filmlerde de tek dikiz aynalı olarak kullanılmış. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün bana eşlik eden değerli arkadaşım Onur'a ve Kenan arkadaşıma sonsuz teşekkürler. Ayrıca Instagram hesabımdan Yeşilçam filmleriyle alakalı çalışmalarımı ve nostalji içerikleri paylaşmaktayım. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Beni hatırlayınız. Beni kesinlikle unutmayacağınızı biliyorum.